Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gözümü kırparsam video bitecek. Şu an kırpabilirim, şu an başlamadık. Aynı zamanda gözümü kırpmamaya çalışırken Only Up diye bir oyun var diye onu oynayacağız. Sosyal medyaya başladığımdan beri bana sürekli abi gözünü kırp, abi gözünü niye kırpmıyorsun, abi artık gözünü kırpar mısın diye yorumlar yapıyordunuz. İşte tüm bu yorumlarınıza diss olarak bugün gözümü kırpana kadar video devam edecek. Şu an kırpmam falan serbest. Burada istediğim kadar kırpabilirim. Ve challenge'a başladığımızda arkadaşlar videonun hiçbir yerini kesmeyeceğim. Çünkü yorumlara şey yazmaya başlayacaklar. Hile yaptı bu, hile yaptı. Onun için videoya başladığım gibi arkadaşlar gözümü de kırpmamaya başlayacağım. Ve dayanabildiğim kadar dayanacağım. Gözümü kırptığım an video bitecek. Eğer bu göz kırpmama challenge'ını severseniz farklı türlerde, hatta sizlerle de V S atarak bu seriyi devam ettiririz. O zaman hazırsan. Ha bu arada hafta sonu YouTube'dan yayın açabilirim ve bu bardağı artık çekiliş aranızdan birine verebilirim. Artık bundan kurtulacağım. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun, ben kırpmıyorum. Başlıyoruz. Start'ın olduğu yere geldim arkadaşlar ve bir, iki, üç challenge başladı. Bakalım ne kadar dayanacağım göz kırpmadan. Ve dediğim gibi videoyu hiçbir şekilde kesmeyeceğim. Saniye saniye her anını izleyeceksiniz. Var ya, dünya rekoru falan kırarım şimdi yanlışlıkla gözümü kırpmazken. Bak şimdi gözüm yaşarıyor gibi oldu. Bak ben saymam. Bak bu hile. Gerekirse ağlarım, bu göz kırpılmaz. Gerekirse ağlarım. Bak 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 gözümden yaş gelecek. Bak gözüm yaşarmaya başladı. Ben saymıyorum ya. Hile ya. Gözümün kendisi bana ihanet ediyor. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Bu oyunu biliyorsunuz yayındayken bitirmiştik canlı yayında. Şu an gözümü bir yere odaklamaya çalışıyorum. Ben muhtemelen ağlayacağım arkadaşlar. Sizler için ağlıyorum. Siz de benim için videoyu beğenirseniz <laughs> çok memnun kalırım. Merak etmeyin, gerçekten ağlamıyorum. Gözüm yaşardığı için ağlamak zorundayım. Hayır. Hadi göz damlası. Düşeceksen düş hadi. Hayır! Hayır, ağlıyorum şu anda. Şu anda ağlıyorum ama gözlerimi kırpmam lazım. Gözümü kırpmamam lazım. Gözümü kırpmadım hiçbir şekilde şu ana kadar. Bak en alttan buraya kadar geldim, hala kırpılmadı. Ben bu challenge'ı yapacağım. Güzel. Bu rekorumu geçebilecek olan YouTuber'lara da buradan meydan okuyorum arkadaşlar. Bak şu an gözüm kırpılıyor gibi olabilir. O kırpıldığından değil arkadaşlar, yaş geldiğinde. Yoksa gözümü hala çok rahat kırpmadan tutabilirim. Gözümün kendisi titriyor yani. Benim kırpma, kırpacağımdan değil o. Bak bir tane daha göz damlası geliyor. Hayır ağlama. Hayır. Hayır. Niye böyle bir challenge yapıyorum arkadaşlar? Çünkü bana sürekli dediniz ki abi gözünü niye kırpmıyorsun? Abi gözünü kırp. Alın size challenge. Böyle olur işte. Gözüm bozulursa arkadaşlar sorumlusu bana niye gözünü kırpmıyorsun diyenlerdir. Şimdiden buradan söyleyeyim. Bak. Devam et. Gözüm ağrımaya başladı. Kör olursam arkadaşlar sorumlusu yine onlar.
Hadi hadi devam et. Hayır! Hayır ya! Hem gözümü kırpmıyorum hem ağlıyorum. Kafayı yiyeceğim şu an. Kafayı yiyeceğim şu an. Gözümü tutabildiğim kadar tutmaya çalıştım arkadaşlar. Daha fazla tutabilir miydim? Evet, belki dayanırdım ama daha fazla yapmak istemedim. Çünkü gözüme zarar gelebilirmiş. Google öyle söylüyordu. Bu gözler bana lazım olduğu için arkadaşlar gözümü kırptığım anda orada bitti. Buradan tüm YouTuber'lara meydan okuyorum arkadaşlar. Eğer gözlerini kırpmadan benden daha uzun süre dayanabilirlerse bu oyunu oynarken kafamdan aşağıya buz gibi su dökeceğim. Ve bana meydan okuyan takipçilerim, sizleri de biliyorum. Eğer benden daha uzun süre göz kırpmadan dayanabilirseniz açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza katılın ve göz kırpmama challenge kanalına arkadaşlar o videolarınızı yükleyin. Daha sonrasında ben de o videoları izleyeceğim ve kapışacağız. Ve bunu da küçük mini bir seri haline getiririz. Biraz daha antrenman yapacağım arkadaşlar bu göz kırpmama olayında. Rekorumu da kırmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.